Merhaba. Hepiniz beni tanıyorsunuz aslında. Her yaz ziyaretime geliyorsunuz. Sizinle keyifli vakit geçirmeyi çok seviyorum. Bazen içimden geldiği gibi kucaklıyorum sizi. Bazen de omuzlarımda gezdiriyorum. Ama çoğu zaman içimde büyük bir huzursuzlukla bırakıyorsunuz beni. Tam her şey daha kötüye gidecek diye düşünürken, beni anlayan bir grup gençle tanıştım. Peki kim bu gençler? Mavi Dedektifler. Denizleri ve su kaynaklarını koruyup temiz tutmak için sorumluluk alan bir grup genç. Ama merak etmeyin, sayıları bu kadarla sınırlı değil. Denizlerin önemini anlamak, iklim değişikliğinin etkilerini incelemek ve çözüm odaklı projeler geliştirmek için bir araya geliyorlar. Denizlerimizin ve su kaynaklarımızın sunduğu eşsiz güzelliklere teşekkür etmenin en iyi yolu onları korumak ve güvenle geleceğe taşımak ilkesini benimsiyorlar. Üstelik yalnız da değiller. Mavi Dedektif Öğrenme Programı onlara gereken tüm bilgi ve desteği sağlıyor. Dünyayı değiştirme fırsatın olsun ister misin? Evet diyorsan hızla büyüyen Mavi Dedektifler ailesine katılıp denizler ve su kaynakları için sürdürülebilir çözümler üretmeye başlayabilirsin. Sen de aramıza katılırsan dünyayı değiştirebiliriz.